Merhaba YKS veya LGS canavarları. Bugün sizlerle bazı konular konuşacağım. 8. sınıflar LGS'sine girdi. 12. sınıflar veya mezunlar YKS'ye girdiler. Bazılarınız çok çok iyi sıralamalar yaptı. Bazılarınız ise biraz hayal kırıklığına uğramış olabilir. Aslında bu hayal kırıklıklarının dünyanın sonu olmadığı ile ilgili konuşmak istiyorum bugün sizlerle. Yıllardır bize öğretilen, yıllardır süregelen bir durum var. YKS sınavında, LGS sınavında veya lisedeki sınavlarda başarılı değilsen, özellikle matematikte iyi değilsen, sen bir şeyler başaramazsın derler. Bu sığ başarı algısına ben pek inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Hemen kendimden örnek vereyim size. Bu gördüğünüz motorcu arkadaşınız liseye fena olmayan bir puanla yerleşti. O zamanlar TEOG ismi. 500 üzerinden 360 küsur aldım. O zamanların ortalamanın bir tık üstüne bir okuluna yerleştim. Lise boyunca açıkçası matematiğim berbattı. Fizik berbattı. Beni İngilizce ve edebiyat sırtladı bayağı bir. Onlar da çok iyiydim. Merhaba. Buyurun, buyurun, buyurun. Ben çok fazla başarılı bir öğrenci olamadım. İlkokulda tam tersiydim. Çok çok iyiydim. Öğretmen çok iyi sayılarla oynuyor adeta, matematiğin yıldızı falan filan diye böyle annemi överdi beni. Annem her veli toplantısına geldiğinde hem ilkokul hocalarımda hem de ortaokul. 7'den sonra bana bir şeyler oldu. Ben böyle bir anda matematiğin daha da zorlaşması falan mı dersin bilmiyorum. Ben bir yok oldum. Benim bütün devreler yandı. Matematikte <laughs> bayağı bir yerin dibine girdim. Çünkü şeydi hani benim mentalite. Evde ders çalışmazdım. Sadece ödevleri son gün yapardım. Okulda da ama dersi dinlerdim. Ve o dinlediğim ders bana genelde yetiyordu. 8. sınıftan itibaren artık o da yetmemeye başladı. Yani artık soru çözmenin önemi falan bunlar çok arttı. Ben de orada çakıldım yere. İşte lise sınavında da fena olmayan bir sonuç yaptım. Ardından lisede edebiyat, İngilizce hariç benim tüm dersler kötüydü ve bayağı vasattı. O şekilde geçiyordum yani. Şunu söyleyeyim. Hani dedim ya, beni iki tane ders taşıyordu. Edebiyat ve İngilizce. Bakın edebiyatı gerçekten okuldan öğrendim. Derslere katılıyordum, seviyordum. Ezber yeteneğim çok çok iyiydi. Bu yüzden ben böyle ezberde iyi olduğum için tarihte falan da fena değildim aslında. Edebiyatta da okeydim, güzel gidiyordum. İngilizceye gelelim. İngilizce'de ben okulda neredeyse hiçbir şey öğrenmedim. Yani bir İngilizce öğretmenimiz vardı. Bak isim falan vermeyeceğim. Yani hocanın İngilizce öğretmekten anladığı şey her hafta quiz yapmaktı. Quiz'de de 300 tane kelime var. Bak abartısız söylüyorum. 300... Hop. Ne oluyor lan? <laughs> 300 tane kelime var. Bunları bir haftada ezberliyorsun. Sonra gidip quiz oluyorsun. Zaten 2,5-3 ayda bir de sınav oluyor işte. Yazılı oluyor. Yazılıda da yine o kelimelerden çok çok bağımsız şeyler soruyor. Yani bizim kafa böyle gidiyor. Kafanın içinde böyle dönüyor bir şeyler ama ne dönüyor bilmiyoruz. İşte her türlü aramadan kat. Ne oluyor lan? Buyurun.
<laughs> Oraya niye durdu anlamadım. Allah Allah. <laughs> Çok garip. Sağa çekecek falan diye düşün. Ben de buyurun diyorum, bir şey mi diyecek? Evet. Yani bize böyle zor yoldan öğretilmeye çalışıldı. Sevdirerek öğretilmeye çalışılmadı ki bence İngilizce çok keyifli bir ders. Ama işte bize çok sevdiremediler. Ben ne yaptım? O zamanlar çok fazla video oyunu oynuyorum. CSGO'dur. İşte bu aralar sizin çok popüler sevdiğiniz oyunlar PUBG falan tarzında oyunlar vardı o zamanlarda. İsmi PUBG değildi. H1Z1 vardı. Bunlarda sesli chat özelliği var. Yani sen mikrofona basıyorsun. Karşıdaki adamla, kadınla konuşabiliyorsun oyun içerisinden. Tabii benim oynadığım bu oyunlarda çok fazla Türk nüfuzu olmadığı için bana hep yabancılar denk geliyordu. Ben de onlarla konuşmak zorunda kalıyordum. İngilizce çok iyi değil, konuşamıyorsun. O zaman diyordum ki tamam, ben İngilizce öğreneceğim. Duolingo var. Ona giriyordum, öğreniyordum. Günde yarım saatimi ayırıyordum. Bak yarım saat, bir saat falan da değil. 2 saat de değil, yarım saat. İngilizce diziler izliyordum. İşte Teen Wolf. En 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 önce başladığım yabancı dizilerden birisi. Kuzenim önermişti. Daha ben çok 7. sınıftayken falan yani. Sonra Prison Break, How I Met Your Mother, Brooklyn Nine-Nine. Bir sürü dizi. Sonra ne yapmaya başladım? Merhaba. Evet. <laughs> Motovlog'dayım, anlamış. Bazen altyazıyı kapatıyordum mesela. Kendimi zorlamak için. Bu şekilde öğrendim. Cidden şu an çok iyi bir İngilizce seviyem var. Şimdi YKS falan gelelim. Hani LGS, YKS durumlarına da. Bunlar böyle hayatımızın işte dönüm noktasıymış falan gibi, fistan gibi. Atıyorum Bedriye teyze diyelim ya da ne bileyim Gülçin teyze. Kızına diyor ki sen bu kazanamazsan YKS'yi diyor her şey biter. İşte bilgisayarı kaldırırım, telefonu yasaklarım. İşte Hasan amca da gidiyor oğluna diyor eğer sınavı kazanamazsan seni sanayiye veririm falan filan. Şimdi bence bunlar çok yanlış. Benim en büyük şansım buydu. Ailem bana böyle davranmadı. Bir çocuğun, bir insanın yeteneğini tek bir sınava bağlamak, onun tüm kapasitesini tek bir sınava bağlamak çok çok yanlış. Bakın ben 4 sene mezuna kaldım demiştim. Vasatın altında bir performans gösterdim. Dedim ki ben yani dersleri sevemiyorum. Önemli olan sevebilmek. Sevmediğiniz bir işe girdiğinizde olmuyor. İstediğiniz kadar uğraşın, o istediğiniz verim alamıyorsunuz. Ben de durum böyleydi. Gözüme bir şeyler kaçtı bu arada. Gönlünüz olsun Allah. <laughs> Bak bak yine Yanıp sönüyor, ben yeni fark ediyorum da. Ben küçüklü yaşlarımdan beri yazılıma çok ilgiliyim. Zamanla kendim çok çok sevdiğim için uğraştım, öğrendim, uygulamalar yazdım. Bu uygulamalar çok güzel sattı. Ben hatta ilk motorumu o şekilde aldım. Ve ilk motorumu aldığımda daha 16 yaşındaydım. 14 yaşımdan 16 yaşıma kadar internetten para kazandım. Nasıl yaptım? Sevdiğim bir işti. Bunu seviyordum çünkü. Yani okuldaki dersler gibi bana zor gelmiyordu ya da matematik gibi bana çok zor gelmiyordu. Göbekteki abiye yolumuzu verelim. Şimdi ben işe yaramaz birisi miyim? 4 yılda 2 yıllık bir bölüm kazanabildim. Ben böyle çok boş bir insan mıyım? Hayır. Benim yeteneklerim farklı alanlarda. Herkesin yeteneği aslında farklı alanda. Yani tek bir sınavla bunu sınırlandırmak, işte o sınav senin her şeyin demek bence böyle çok akıl alır bir iş değil. Ama maalesef bize yapılanlar bu. Ya daha 8. sınıfa gidiyorsun. Direkt sana diyorlar ki lise sınavı hayatının sınavı. Sonra o bitiyor. Rahatladım diyorsun. Yok. Hayır. Çünkü bak bize öyle dediler. Bize dediler ki şu liseyi kazan. Tamam mı? Şu LGS'yi kazan. TEOG'u. O zamanlar TEOG'tu. Tamam artık rahatsın ya, git liseye yat dediler. Aynen bak ortaokul hocamız bize bunu söyledi. Yaptık bir şeyler. Ortanın üzerinde bir liseye gittim. Ne oldu? Yine rahat edemedik. Yine bir şey değişmedi. Lisede de 4 yıl dediler ki üniversite sınavını kazan, rahat edeceksin. Ben açıkçası iyi bölüm kazanamadım. Hukuk kazanan, tıp kazanan diyor ki çok zor diyor. Yani sürekli kitapların arasına gömülüyorsun, sürekli uğraşmak zorundasın. Hani kendine ait pek fazla bir hayatın olmuyor. Aman. Biraz sakin ol. Kardeşim benim yani. Peki diyelim okumak istediğiniz bölüm üniversiteden geçiyor. Mesela hukuk. O zaman şunu kabulleneceksiniz. Bakın benim yıllar önce yaptığım bir şey. Ben İngilizcenin aşığı değildim. Zevkli geliyor şu an evet ama eskiden hiç değildim. Ben İngilizceden nefret ederdim. Derdim ki ulan ben niye İngilizce öğreniyorum? Millet Türkçe öğrensin, bana ne? Aynen bak kafa yapım buydu ha. Sıfır şaka. Ne oldu peki? Video oyunu oynadıkça, insanlarla iletişim kuramadığımı gördükçe ben bir içerlendim. Dedim benim öğrenmem gerekiyor. Ya bu bir gereklilik, artık ben bunu kafaya koymalıyım. Gerekçem neydi? Amacım neydi? Yabancı insanlarla anlaşabilmek. Peki buna beni götürecek yol neydi? İngilizce öğrenmek. Ben de yolumu ona göre çizdim. İngilizce öğrenmeye başladım. Zamanla da keyif aldım. Siz de bunu bir şekilde yedirmeniz lazım. Başarıya gideceğiniz, amacınıza gideceğiniz bir yol olabilir. Bu yolu evet belki sevmek zorunda değilsiniz, sevmek istemiyorsunuz, sevmiyorsunuz.
Ama işin sonucunda gerçekten istediğin, gerçekten keyif alarak yapacağın bir şey olduğunu düşününce bu insan aslında motivasyon veriyor. Bu motivasyonu almanız içinizde böyle derinlerde, o kalpte, ciğerde, her yerde böyle aldığın her nefeste hissetmen gerekiyor. Hissettikten sonra zaten gerisi geliyor. Benim İngilizce öğrenirken kullandığım o motivasyonu kullanmanızı öneriyorum. Bir sene kazanamadın şu an ya da ikinci senen, üçüncü senen hiç önemli değil. Bak ben 5 kez mezuna kalan insan biliyorum. Bir sene yani 365 gün bile değil aslında. 9 ay, 10 ay falan. Dişinizi bir sıkın. Çok azıcık, fazla değil. Birazcık sıkın dişinizi. Ondan sonra zaten işler istediğiniz gibi olacaktır. Ben sizlere inanıyorum. Sizleri seviyorum. Ben şimdilik videoyu burada noktalıyorum. Birazdan eve geçeceğim ve yemek yiyeceğim. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Açlıktan gerçekten karnım şu an çok fena gurulduyor. O zaman tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.